Nasıl veriyorsun?
Merdivene
Ama merdiven çok oynuyor. Bak merdiven bu sette çok oynuyor.
Siyahlı şudur.
O taş o taştır ha.
Hangisi?
O taştır ona bağlıdır.
Tamam tamam. Bana bak. İpi, İpi çekmeyin.
Sadece tutun.
Ya oraya taşa bağlamış ya. Tamam abi.
Merdivana getirsin sen merdivenden aşağı git.
Fener geldi, Fener geldi. Sen tutabilir misin buradan?
Ali tut.
Abi sen
Merdiveni bağlamışız korkma.
Merdiven.
Sen kendini sağlam tuttukça merdivenden korkma.
Merdiven tamam.
Sen kendini sağlam tut bana.
Merdiven sağ.
Randıman verecek mi?
Negri da fethi bu yani ma yaparım negri da no. Ne negri da ona. Şunu o şunu o şunu.
Alo.
O ne merdiven.